Herkese merhaba, Yeliz ben. Videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Elimde tarot olduğuna bakmayın. Tarot açmayacağım. Biraz bir sonraki e, Twin Flame kanalımda olacak açılım. Onun için çıkarmıştım. Elimde <laughs> oynuyorum öyle. Bugün e, biraz e, ikiz alevler, e, çift ruhlar e, ve ruhsal sözleşmeler, hani genel olarak ruhsal alemden de bahsetmek istiyorum. E, içinde bulunduğumuz yolculuğu biraz daha anlayışlı, e, biraz daha böyle anlatabilmek için. E, nereden nereye gittiğimiz, yani neyin neden olduğu, e, bunlarla alakalı. E, bundan önce biraz kısayım sesini. Bundan önce de biraz e, ben uzun bir süre mola verdim. E, kafaları karıştırmak istemedim. Daha doğrusu kafa karıştırmak değil de bilgiyle yüklemek istemedim sizleri. Biraz çünkü o güne kadar edindiğiniz bilgiler ve o güne kadar yüklediğim meditasyonların içinize sinmesi için, yani biraz o enerjide kalmanız için. E, şimdi yavaş yavaş yeni sürece geçeceğiz birlikte. Yeni meditasyonlar yapmaya başlayacağız. Bu yüzden de kolektif için olan canlı yayını haftada bir veya ikiye düşüreceğiz. Hangi günler olduğunu bildireceğim sizlere daha. Yine de siz kendi kendinize kolektif için çalışmaları yapmanız çok faydalı olacaktır. Hem sizin için hem de bütün için. Onu tavsiye ederim, mutlaka devam etmenizi. Bunu da söylemek istedim. Bir de sizden ricam, böyle videolar dinlerken lütfen baştan sona kadar dinleyin. Çünkü bazen video içerisinde anlattığım şeyler bana soru olarak tekrar geliyor. Ee, ve biz e, hani elimizden geldiğince e, Seyit'le beraber tüm e, mesajlara cevap vermeye çalışıyoruz ama inanın günde şu anda günde minimum beş bin mesaja ulaştık. Yetişmemiz mümkün değil. Ve bu iş öyle bir iş ki öncelikle tabii ki şükürler olsun, ben çok memnunum, çok mutluyum. Verdiğiniz bu değer için de minnettarım. Bizim alanımızda, yani bu yaptığımız alanda şöyle bir problem var. Hani üç dört kişi oturtup da sen cevap ver mesajlara, sen cevap ver, sen Instagram'a cevap ver, sen maillere cevap ver, sen WhatsApp'a cevap ver diyemiyoruz. Çünkü benimle gerçekten çok özel, özelinizi paylaşıyorsunuz. Ve bu biraz böyle sanki hani sırra ihanet etmekmiş gibi geliyor bana. Çünkü soru, hani sadece soru gelmiyor. Çok özel anlattığınız hikayeleriniz de geliyor. Ve onu bana güvenerek anlattığınız için ben bunu başkasına teslim etmek istemiyorum. Bu sebepten ötürü iki kişi olarak yetişmeye çalışıyoruz her yere. O yüzden de gerçekten dönüş olamayanlardan çok özür dilerim. Ee, inanın ki mümkün olmuyor. Az önce bugün mesela bütün gün e, keman eğitimim vardı. Onun ardından da Sufi Akademi derslerim vardı. Derslere katıldım. Ee, ve aynı zamanda da şimdi Noel zamanındayız ve yılbaşı zamanı çok fazla tablo siparişi de var. Bir de benim hep sabit e, alıcılarım var. E, her yıl onlara takvim falan yapıyorum ben. Her yıl e, tabloyu hazırlıyorum. Onların, e, onların da hani şu an çok yoğun bir süreç olduğu için e, mesajlara daha az bakabiliyorum ama e, daha e, sakin ilerleyen süreçlerimiz de oluyor. O zaman oturuyoruz gerçekten sekiz saat bazen mesajlara cevap veriyoruz. Lütfen sakın kırılmayın. Hepiniz çok değerlisiniz benim için. Evet, bugün dediğim gibi sizlere biraz yine rakamlarla devam edeceğiz. Bir de bugün biraz şeyden de bahsetmek istiyorum. Meditasyon, doğru meditasyon nasıl yapılır bu yolculukta gibi konulara da değinmek istiyorum. Öncelikle şey çok merak ediliyor işte hani e, ters rakamlar mesela yirmi bir on iki, e, kırk üç otuz dört. Öncelikle rakamlarla ilgili şunu söylemek istiyorum. Hani devam etsek mi etmesek mi Seyit'te çok düşürdük, düşündük. Belki bununla alakalı böyle bir yazı çıkarabiliriz. Hani çünkü e, gerçekten hani e, sonsuza kadar hani sayıları tek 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 anlamlarını anlatmak çok zor olacak gözüküyor. Ama e, ben size en basit yöntemi söyle, söyleyeyim. O da hani söylemiştim de zaten. <clears throat> Sıfırdan dokuza kadarki anlam neyse ondan sonraki anlamlar da e, hep bunlarla devam ediyor. İşte iki mesela iki ikiyi anlatır. Yani iki kişiyi anlatır, birleşmeyi anlatır, aşkı anlatır, uniondur. Yani kavuşmaktır mesela. Ve üç de bilgelerden gelen mesajlardır. O zaman mesela yirmi üç olduğunda bilgelerden gelecek olan mesajlar hani ama sizin e, yolculuğunuzla alakalı, ikinizle alakalı ya da ikiz aleviniz ya da çift ruhunuzla alakalı olarak birleştirebiliyorsunuz. Bazen de yanında hatta e, hangi bilge olduğu da yazar mesela plakalarda ya da karşınıza çıkar o bilge. Bu arada inşallah sizi rahatsız etmez, oynuyorum elimde ama e, onun dışında e, işte yirmi bir on iki mesela bunlar ayna, ayna işaretlerdir. Yani birbirinize ayna tutuyorsunuz. Özellikle yirmi bir on iki mesela. on iki daha çok böyle haberleşme, telepati bunları anlatır. E, ama daha çok yirmi bir on iki gördüğünüzde size biraz böyle hani e, zıt bir enerji de çalıştığı için orada hani zıt olduğu için e, aranızdaki blokaj ne? Yani size ayna tutuyor demek aslında o sıra. Yani size bu konuyla alakalı ayna tutuyor. Mesela on iki iletişimse eğer, neden iletişim yok? yirmi bir ayna tutuyor size. Orada mesela onun e, davranışlarından ya da sizin kendi duygularınızdan anlayabilirsiniz aradaki engel ne. Mesela e, kibir mi çalışıyor, ego mu var, yoksa hani çok fazla hala dram içinde misiniz? E, eğer siz kendinizi rahat hissediyorsanız e, zaten görmeyeceksiniz yirmi bir on ikiyi. Görüyorsanız ama rahat hissediyorsanız burada kendinizi kandırıyor da olabilirsiniz. Yani bunlara değinmek gerekiyor. Ve işte hani yine otuz dörtün anlamı neyse onun zıttını size kırk üç olarak e, ayna tutuyor demektir. Mesela hani üç bilgeler, dört meleklerdir. E, ve hem bilgeler hem melekler yanında, yanınızda. Ama size orada e, kırk üç otuz dört çıktığında mesela ayna tutulan konu e, muhtemelen bilgelerin ve meleklerin e, size gönderdiği mesajı alamıyorsunuz ya da aldınız fakat e, içinizde bunu çalıştıramıyorsunuz anlamındadır. Bu şekilde yola çıkarsanız çözeceksiniz. Bir de dediğim gibi biraz da herkesin kendine has. Hani e, için mesela yirmi yedinin çok özel bir anlamı vardır.
Benim
Ama o sadece benimle alakalı ve ikiz alevimle alakalı. Ve o yirmi yedileri görmeye başladığımda hangi süreçte olduğumu çok iyi biliyorum. Çünkü geçmişte bunu çok takip ettim. Ve bu bir haftada olan bir şey değildi. Ee, uzun bir süre içerisinde ben bunu anladım. Ve bunu ondan sonra anladıktan sonra da ne zaman yirmi yedi gelse mesela biliyorum ki konu o. Ve hiç şaşmıyor da, gerçekten doğru çıkıyor. İşte burada yapmanız gereken, e, siz özellikle bir rakamı sürekli görüyorsanız sürekli etrafınıza bakmanız gerekiyor. E, ne var o an? Hangi müzik çalıyor? Hangi yazı çıkıyor? İnanın bana hep aynı şekilde denk gelecektir ve sonra bir olay olur. Ee, aa buydu dersiniz. Ondan sonra ne zaman o rakamı görseniz o olayla alakalı olduğunu anlarsınız. İşte bunun için dediğim gibi bir defteriniz olsun, bir kaleminiz olsun ve yazın bunları, e, takip edin. E, bir de şöyle bir durum var. Sürekli on bir, on bir, yirmi iki, yirmi iki, ondan sonra işte on üç, on üç, on yedi, on yedi görüyorsanız da bu da sizin şu anda hani hem ikiz alevinizle e, rezone olduğunuzu söyler. Hani çok aynı enerjidesiniz, aynı frekanstasınız ve enerji çok güçlü. Nasıl ki yirmi bir on iki ters enerji çalıştırıyorsa, e, biraz böyle hani, e, zorluysa, diğeri de, e, rezone olduğunuzu, aynı enerjiyi çalıştırdığınızı söylüyor. Orada mesela işte çok dikkat etmek gerekiyor ki, e, ha bir de evrenle, pardon, evrenle de aynı enerjidesiniz ve düşünce gücünüzün çok aktif olduğunu, o an hayatınıza ne düşünüyorsanız onu çektiğinizi söyler. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. O zaman işte hakikaten o dönem hayallerinize odaklanmanız lazım. Yoksa hayatınıza <clears throat> hani, e, olumsuzlukları da çekebiliyorsunuz. Çünkü evren için olumlu veya olumsuz yok. Enerji var. Hangi enerjiyi siz gönderirseniz o enerji size geri geliyor.
Yani rakamlarla ilgili bunları söyleyerek kapatmak istiyorum. Çünkü gerçekten de hani dediğim gibi gerisi sizde. Sizde ol, sizde başlayan, sizde biten. Çünkü meleklerin her zaman sizlerle bir de kendi özel kurduğu, oluşturduğu bir dil vardır. Dediğim gibi kimisi defter açar, kitap açar, odur mesaj. Hani bazıları hatta e, spiritüel yolculukta olmasa bile bunu yap, yapardı geçmişte. Ben arkadaşlarımdan biliyorum. Bunların hepsi gerçekten mesaj. Ve e, kimisi de işte e, plakaları takip eder, kimisi e, gazete, farklı farklı. Burada hani e, sizin bunu bulmanız gerekiyor. Teker teker hepiniz kendiniz için bunu bulmanız gerekiyor. Melekler sizle nasıl iletişim kuruyor? Ve bu zaman ister, sabır ister, süre ister. Bu hemen bugünden yarına olabilecek bir şey değil. E, takip ederek, peşinde durarak ancak e, oluş, anlayabileceğiniz bir şeydir bu. <clears throat> Onun dışında e, şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim insan olarak e, düşünce gücümüz de çok kuvvetlidir. E, evet, bir şeye odaklandığımız zaman onu çekeriz hayatımıza. O yüzden de e, buna dikkat etmeniz lazım. Hani bu olayı e, rahat bırakmanız gerekiyor. E, işte şöyle söyleyeyim. Hani her geçen arabanın plakasını okumaya çalışmayın mesela. Ya da her, her gazetedeki yazıdan bir anlam çıkarmaya çalışmayın. Bunu yaparsanız hakikaten zaman içerisinde her plakada neredeyse aynı e, e, harfleri, sayıları, rakamları görmeye başlarsınız. Her gazetede aynı isim yazar mesela. Bunu başarırsınız. Bu insan gücüdür. Gerçekten yaparsınız ve bu güç sizlerde var. Aslında bir yandan iyi, düşünce gücünüzle çalışıyorsunuz, geliştiriyorsunuz ama diğer yandan da çok kafa karıştırabilir. Ee, sürekli aynı şeyi görüyorsunuz, görüyorsunuz, görüyorsunuz ama hiçbir şey çıkmıyor. Çıkmıyor çünkü onu aslında hani onun altında aslında bir şey yok. Onun altında sizin düşünce gücünüz var. Siz düşünerek çekiyorsunuz. O yüzden de genelde bu işaretler e, odaklanmadığımız zamanlarda dikkatimizi çeken şeyler aslında en şey oluyor, hmm, mesaj oluyor. E, böyle olduğu zaman hatta daha bir e, anlaşılır oluyor mesajlar. E, işte dediğim gibi öyle e, hani hayatınız bundan ibaret olmasın çünkü bu sefer dediğim gibi sürekli aynı şeyi çekeceksiniz. Benim e, bunu başarmışlığım var çünkü. Ben biliyorum bunu. Sonra kendim dedim ha bunu ben yapıyorum kesin. Çünkü e, beş, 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 beş yüz elli beş. İnanır mısınız? dört beş tane araba yan yana beş yüz elli beşti. beş yüz elli beş, beş yüz elli dedim yok ya bunu ben yapıyorum. Kesin ben yapıyorum.
Ve sonra rahat bırakmaya başladım. E, şimdi e, daha dediğim gibi net geliyor mesajlar. Çünkü artık buna takılmıyorum. Yoldayken plaka okumaya çalışmıyorum. Müzik dinliyorum, kafam rahat. Ama sonra mesela öyle bir görmeniz gerekiyorsa zaten görüyorsunuz ve öyle bir şekilde görüyorsunuz ki bu sefer hani mesela sadece beş yüz elli beş değil, direkt e, ikiz alevinizin ismi yazıyor mesela. Aa diyorsunuz, tamam, burada mesaj var. Ya da meleklerin ismi yazıyor mesela. Onun için yani bu yine zaman isteyen bir şey ama buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hani e, düşünerek de hep hayatınıza aynı şeyleri çekebiliyorsunuz çünkü. Evet ve bunun dışında sizlere bahsetmek istediğim diğer konu da e, meditasyonlar. E, meditasyon yapmak e, aslında hani e, ş, bu, bu da bir e, disiplin isteyen bir şey aslında. Gerçekten meditasyonlara yapmak, meditasyon yapmaya karar verirseniz bu hani böyle bugün yapayım, dört hafta sonra yine yaparım, e, o da olur. Ama orada sadece vücudunuz rahatlar. O an vücudunuzu rahatlarsınız, e, gevşersiniz, böyle e, stresteyseniz stres azalır, rahatlarsınız. Evet, çok güzel etkisini bırakır ama meditasyonun gerçek asıl etkisi e, o gelmez. O onun asıl etkisini alabilmek için meditasyonu disiplinli bir şekilde devam etmek gerekiyor. Atıyorum e, mesela işte hayatınıza para çekme meditasyonu yapıyorsanız bunu disiplinli bir şekilde e, devamlılık halinde yapmanız gerekiyor. Örneğin e, altı ay boyunca her sabah beşte kalkıp şükür enerjisi çalıştırarak hayallerinize odaklanarak mesela. Ondan sonra o altı ay ya altı ay içerisinde zaten yavaş yavaş artık kendini belli etmeye başlar ya da altı ay sonra. Ama genelde meditasyonların etkisi şöyledir. Siz döner arkanıza bir bakarsınız ki hayatınızda çok şey değişmiş. Meditasyon çünkü enerjiyi değiştiriyor. Enerjiyi temizliyor, arındırıyor, yükseltiyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. O yüzden de hani e, sabah beşte kalkıyoruz. Ben sabah beşte mutlaka şükür enerjisi yapıyorum mesela bir saat boyunca. Hani e, ama bu beni büyük ölçüde rahatlatıyor. Yani e, çok daha böyle e, nasıl desem stresten uzak, çok daha sakin. E, ya bir de mesela ben çok hiperaktifim, aşırı hiperaktifim. Hani yerinde yerimde duramıyorum ve enerji atamadığım zaman sinir yapıyor bende. Bu da şeydir işte, tıbbi olarak e, vücudun salgıladığı o, o enerjinin dışa çıkması gerekiyor. Ben de işte o enerjiyi atamazsam uykuda uyuyamıyorum. E, kırk sekiz saat uyuyamadığım zamanlar oluyor enerjimi atamazsam.
E, ve sürekli işte böyle elim elim hareket etmesi gerekiyor. Özellikle elim sürekli hareket etmesi gerekiyor. Ama sabah kalkıp şükür enerjisi yaptığımda gerçekten daha sakin, daha böyle olgun <laughs> olabiliyorum. E, ve beslenmek de bunun işin, bu işin içinde. Mesela hani günde on beş altı tane kahve içerek ya da günde iki tane bile kahve içseniz bu biraz fazla oluyor. O meditasyonların etkisini. Meditasyonlar etkisini her türlü gö- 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 gösterir ama siz şimdi günde iki, iki bardak kahve içiyorsanız üç ayda etkisini gösterecekse bir senede etkisini gösterir. Bu vücudu da hani o şeye ayarlara getirmek gerekiyor. Bunu da hani çok derine ine, inersek eğer çok uzun süren bir şey ama işte o çakraların dengelenmesi, vücuda salgılanan toksinlerin atılması gerekmesi gerektiği, o enerjilerin hani gerçekten de evren frekansına ulaşabilmesi için, daha doğrusu alfaya geçebilmesi için. Bunlarla ilgili kitaplar okumanızı öneririm. Gerçekten çok önemli. Çünkü hakikaten hayatınızı siz belirliyorsunuz. Hayatınıza ne çekeceğinizi, nasıl insanlar çekeceğinizi, bunların hepsi enerji. Enerji olarak çekiyorsunuz hayatınıza ve siz de bir enerjisiniz. Unutmayın bunu. Bu çok önemli. Her şey buna bağlı. Ve meditasyon, işte beslenme de bunun içinde dediğim gibi kahve, e, sigara da çok etkiliyor ama sigara böyle e, mümkün olduğunca azaltmakta fayda var. Alkol, alkol mesela çok içiliyorsa azaltmak gerekiyor. E, hatta hiç içmemekte fayda var. E, ve e, beslenmek. Mesela ben zaman zaman çok e, yemek yemeyi seven bir insan olduğum için e, bazen çok kaptırırım kendimi. Yerim yani. Abur cubur da yerim. Ama ondan sonra hissederim vücudumda artık. Hani ağırlığı hissederim. Vegan yaşamaya başlarım. Hayatıma biraz veganlığı sokarım. Detoks yapar gibi vücudumu rahatlatırım. Hani çok az yerim. İşte çok e, sağlıklı, haşlanmış, tuz olmayan, salça olmayan. E, ve ben severim de. E, bu aslında lezzet olarak da severim. O yüzden yapabiliyorum. E, altıdan sonra yememekte fayda var mesela. Hani akşam altıdan sonra ama ya da böyle ufak tefek atıştırmalıklar, işte meyve. Ama meyvede de yine öyle karnımız şişeceği kadar değil de biraz zebze yenebilir. Yani böyle hafif şeyler yenebilir. Tabii bunda bir problem yok ama böyle hani çok ağır yemekler falan, bunların hepsi meditasyonlarda kendi enerjinizi dengelemekte size faydası olmayan şeyler. Burada da mesela gerçekten çok güzel bir şekilde ilerleyenleriniz için bu bilgilerin önemli olacağını düşünüyorum. Burada biraz böyle bir beslenmede de bir değişiklik yapmanız gerekebilir. Yani güzel olur.
E, kahve mesela, kahve, kofeinsiz kahveler var ve hiçbir fark yok arasında mesela. Gerçi hani bazı bazı insanlar e, kahveyi uyanmak için içiyorlar. Ben mesela zevk için içerdim, içerdim kahveyi. E, o yüzden kofeinsiz kahve benim için e, gerçekten bir insanoğlunun mucizesi gibi gelmişti. Yaşasın demiştim. Ama e, yani inanın bana e, kahve olmadan da çok dinç bir şekilde kalkabiliyorsunuz. Siz zaman içerisinde vücudunuzu arındırdığınızda, işte e, o toksinleri attığınızda daha enerjik oluyorsunuz hatta hani ve kahveyi niye içtiğinizi bile sorgularsınız. Yani bir yerden artık başlamak gerektiğini düşünüyorum. E, zaten çok güzel ilerliyorsunuz dediğim gibi ve hepinizle gurur duyuyorum bu konuda. Çok güzel dönüşler alıyorum. Ama daha yolun çok başındayız. Ve meditasyonlarla ilgili işte de anlatacaklarım bunlardı. Ee, şimdi artık yeni bir sürece geçeceğiz birlikte. Yeni meditasyonlar paylaşacağım. Ee, özellikle ayın yirmi biri, yirmi birine doğru. Bugün için on ikisi için de öyle özellikle bir meditasyon yapmanıza gerek yok. on bir on birde yapılan meditasyonu mesela bugün tekrarlayabilirsiniz. Evet, bugün de bir portal günü ama hala biz on bir on birin etkisindeyiz aslında. Onun için kendiniz bir ritüel yapabilirsiniz isterseniz. Hani bugün biraz böyle şey durağan olması gerekiyor. Daha böyle kendinizi yormamanız, enerjiyi rahatlatmanız gerekiyor öyle bir portal gün. Evet e, ve e, ruhsal sözleşmelerden de bahsetmek istiyorum biraz. E, insanlar, ruhlar ve e, ruhlar, ruh, ruhlar alemindeki ruhsal sözleşmeler. E, hayatta olan biten her şeyi e, biz e, aslında bilerek geliyoruz. Hatta Kur'an-ı Kerim'de de yazıyor bu. E, hayatın hani e, bize öyle öğretmişler diye umarım yanlış değildir. E, dünyaya gelmeden önce hayatını bir film gibi izlermişsin, bilerek gelirmişsin. Mesela bunun gibi. Aslında buradaki hani derine indiğimizde işte yaptığımız anlaşmalar mesela e, annemle, babam, annenizle, babanızla, kardeşlerinizle, akraba hepsiyle ya hepsiyle. Yoldan geçen e, bir insanla bile siz anlaşma yapıyorsunuz. O gün o saatte karşılaşacaksınız. O gün o saatte oradan geçecek. Bir de her şey kelebek etkisi mesela. Ve diyeceksiniz ki nasıl olabilir ama mesela hiç dikkatinizi çekmeyen e, siyah mantolu bir beyefendinin o gün oradan e, geçmesi, elinde telefon, sizi fark etmiyor bile. Siz de aslında onu fark etmiyorsunuz. Haberiniz yok ama o kişi oradan geçti. Sizin hayatınızın bugün bu şekilde yön almasını e, etkileyen kişidir o da. Yani herhangi bir kişi değildir o. Onun o gün orada olması gerekiyor ki e, siz aynen bu şekilde ilerleyebilin.
Öyle bir durum var ki o kadar e, ince bir çizgi ki bu. Belki de o beyefendi oradan geçmese siz orada mesela vitrinde belki bir şey göreceksiniz. Vitrine gireceksiniz. Bir şey almak isteyeceksiniz. E, al, alacaksınız. Alırken belki de e, ya otobüs kaçacak ya e, işte aslında otobüse binecektiniz, e, metroya bindiniz. Ya e, bir yere gidecektiniz, birden vazgeçtiniz ve bugün Bugün şu anda şu bulunduğunuz noktada çok daha farklı bir yerdeydiniz. Böyle oluyor bu işler. Ee, ne kadar enteresan değil mi buna baktığımızda, ama hakikaten böyle. Hepimiz, her birimiz ilahi sistemin kusursuz işleyen planları gibiyiz, inanın bana. Ve ikiz alevimiz ve çift ruhumuzda da aynısı geçerli işte. Ve bizim onlarla yaptığımız sözleşmeler. Bugün onlar ne yapıyorsa size karşı e, olumlu olumsuz nasıl davranıyorsa bunların hepsini siz ona yapmasını söylediniz. O yüzden size bu şekilde davranıyor. Ve siz aslında işte o yüzden meditasyonlarla yüksek benliğe ulaşmaya çalışıyoruz. O yüzden meditasyonlarla sistemle bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Çünkü bunu gerçekten yüzde yüz başarsak bizim yüksek benliğimiz her şeyi biliyor. Her şeyi biliyor. Ve bizim yüksek benliğimiz işte o gün orada yolda geçen o siyah adamın da aslında kim olduğunu biliyor. Onun hayatını da biliyor. Yüksek benliğimiz her şeyi biliyor. Mesela sizin yüksek benliğiniz benim şu anda evde arkamdaki dolabın hangi renk olduğunu biliyor. Bu böyledir. Biliyoruz çünkü biz hepimiz birbirimizi tanıyoruz aslında. Bu dünyada bir sınav vermek üzere geldik ve her şey kusursuz bir şekilde işliyor. Bu yüzden de hani şimdi şeyi soracaksınız. Diyeceksiniz ki kusursuz bir şekilde işliyor ama hani büyü olayları var. Evet, e, büyü olayları var ama onu da biliyorsunuz. Mesela dünyaya gelmeden önce tam o gün o saatte o kişinin büyü yapacağını biliyorsunuz. Ve sizin e, ondan sonra yol ayrımı, e, işte ertelemelerin olması hayatınızda ve sizin alacağınız kararlar doğrultusunda da hayatınızın akışının devam etmesi. Evet, gerçekten e, belirli e, kadersel noktalar var. Şimdi diyelim ki burası hedef. Burası sizin ulaşmanız gereken hedef. Burası tam ortası. Burada sizsiniz. E, siz böyle de gelebilirsiniz. Böyle de.
Hatta buradan bir geri buraya, geri buraya, geri buraya, böyle, böyle de gelebilirsiniz. Bunlar da işte sizin e, aldığınız kararlar doğrultusundaki e, yolunuzun, yolunuzun e, uzaması. Ama e, dediğim gibi şöyle de gelebilirsiniz ve daha hızlı olacak, daha az yorulacaksınız ama işte bu büyü olayları biraz bunu sağlıyor insanda. Ama buraya hep varılıyor. Buraya hep varılıyor. Eğer burası kaderselse buraya hep varılıyor. İster böyle, ister böyle, hiç fark etmez. Buraya hep geliyorsunuz. Onun için bunu hep söylüyorum. İçiniz rahat olsun. Kendinize odaklanın. Öz sevgi, öz değer, özgüven çok önemli. Evet canlar, anlatacaklarım bugün bu kadardı. Umarım e, faydalı olmuş olabilmişimdir. Şimdi sizlerden ricam bu videonun altına sorularınızı yazın. Ama lütfen e, e, bana darılmayın. Dediğim gibi daha önce anlattığım konularla ilgili sorular geliyorsa onlara cevap vermiyorum. E, çünkü çok sık dile getiriyorum. Geçmişte anlattığım, paylaştığım çok video var. E, lütfen o videoları izleyin. Orada zaten birçok cevap buluyorsunuz. Ama e, yeni sorular gelirse onları seve seve değerlendireceğim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.